Kendi ayakkabısını bulur neyine beyine. Ben mesleğe gelişim sekiz yaş, sekiz on yaşlarında falandım bu sanata girişimde. Çıraklıktan başladık, ifakız. E çalışıyorum, bakıyorum ustamın eline işi öğrenmek için bir an evvel. E bu sefer benden evvel bir, bir tane daha çırak var, o benden daha büyük. E ben ondan evvel sanatı kapladım yani, öğrendim. Alıyorum o ikimiz işi yapacağını ben ondan daha güzel yapıyorum. Daha itinalı mail veriyorum. O da baştan savma yapıyor. Şimdi o öğretmendir. O öğretmendi. Ben oldum konduracı kaldım. E, çıraklığımızı bitirdikten sonra ondan sonra bir kalfanın yanına geçtik. Ustanın hayatında çalışan koltuk altı olarak daha bir çıraklıktan çıktım, oldum koltuk altı, yardım, kalfa yardımcı. Koltuk altıdan çıktık artık sanatı öğrenince bu sefer kalfalık yaptık. Kalfalık yapınca tabii daha alıştım artık, daha yeni ayakkabı yapmasını öğreniyorum, yaptım. E, öğrenince bu sefer kalktım kendime dükkan açtım dedim, kendime bir dükkan açacağım. Tamire başladım. E, eski ustalar, arkadaşlar geliyor, ayakkabı yapacaksın diyor. İmalat yapıyoruz, hani sipariş ölçüyü alıyoruz. Yeni isteğine göre ayakkabı, model ayakkabı yapıyoruz. Dedi usta yapacaksın bana. Ya bırakmışım ben yapmıyorum diyor. Yapacaksın, ben kime gideceğim diyor. Ben alışmışım sana. Bu sefer ölçüsünü aldık. Ha, bu sefer hem tamir yapıyorum hem imalat yapıyorum. Günüm böyle geçiyor. Ta altmış yetmiş yaşına kadar geldik. Daha da bu mesleği yapıyoruz. Hiç zorluk çekmiyorum. Müşterilerim de zorluk çekmiyor. Çünkü bende öyle bir ahlak var. Hem sanatım güzel. Gelen müşteriyi güzel karşılarım. Fark ediyorsunuz yani selam verip geçiyorlar yani sev- seviyorlar ki selam veriyorlar. Bir de dualım güzel. Saygım, sevgim sonsuzdur yani müşterilerime karşı. Onların da bana karşı bir sanatkar olduğum için onlar da bana ilgi duyarlar. Yani o da benim için çok büyük bir başarıdır. Mesela dışarıda bir ayakkabı iki yüz lira yapıyorsa ben yüz altmış lira yapıyorum. Ya diyorlar o senin çırağın yapıyor iki yüz lira, sen yüz altmış yapıyorsun. E ya diyorum ben kanaatkar adamım. Benim yüz altmış beni tatmin ediyor. Doyuruyor beni. Çırak yok. Yetişmiyor. Şimdiki çocuklar para hevesli, sanata değil. Annesi geliyor, diyor benim oğlum boş, gelsin yanında çalışsın. Ne kadar verirsin kendisine diyor. Diyor. Ya diyorum bir gelsin çalışsın.
Yeterince normal bir şekilde bir haftalığını vereceğiz ona. Hayır efendim diyor, söyle ki ben ona söyleyeyim ki gelsin çalışsın. Yoksa çalışmıyor. Yani para meyilli, sanata değil. Kaç tane mesela benim yetiştirdiğim çıraklarım var. Hepsi ustadırlar. Güzel de ustadırlar. Tanınmış bir ustadırlar. Ama benim çıraklarım çırak yetiştiremediler. Şimdi bu kalıba çekilmiş bir ayakkabıdır. Şu kalıba çekilmiş. Alttan çivileri sökülmüş. Altına kösele vurulmuş. İlaçlanıp kösele vurulmuş. Daha hiçbir işlem yapılmamış. Daha dikiş mikiş yok. Şu etrafını alıp düzeltiyorum. Ondan sonra oyuk açıyorum. Dikiş yeri. Makine götürüyorum. Dikiş yapıldıktan sonra getirip tekrar kalıba vuruyorum. Ondan sonra ökçesini bağlıyorum. Şöyle. Mesela şunun bunun altı da aynı böyleydi. Dikişini yapmışım. Frezesini yapmışım. Topuğunu bitmiş bir vaziyettedir bu. Bu da aynen öyle. Bu da aynen bu böyle bu vaziyette geliyor. Şimdi bir ayakkabı, şimdi bu an mesela benim yaşımdaki olan biri günde ancak bir çift yapabilir. Ama gençliğimde on dört çift yapıyordum. Başım kalk, bakın böyle başım kalk. Oh, canım canım canım. Gel bakın, gel gel bakın, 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 gel bakın. Ben kedileri çok seviyorum. Günde hemen hemen on tane, on üç tane. Aleykümselam baba. yirmi tane, bir gün saydım yirmi yedi tane kedi böyle dükkanımın önünde düzülmüştü. Onlara mama verdim. Gönderip mama alıyorum parayla. Kilosu on iki milyondan. Her sabah geldiğim zaman bakıyorsun hemen kokumu nereden alıyorlarsa bilmiyorum. Hemen koşup geliyorlar. Bakıyorsun düzülüyor. Bunlar hep burada doğdu. Havluda doğum yapıyor. Benim dükkan sahibimin evi havluludur. Evet. Ben bakıyorum beni çağırıyor. Doğumu yaklaştığı zaman çağırıyor beni. Kapıyı açıyorum gidiyor. Bak kiler var. Orası sıcak. Karton martonlar var. Gider orada doğumunu yapar. Ondan sonra giderim bakarım kedi birkaç gün yok. Giderim bakarım adır kedilerin sesi geliyor. Miyav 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 diye. Bakıyorum doğum yapmış. <laughs>